Evet arkadaşlar. Muhteşem bir mağara gene.
Senin mi içi?
Bir de burada üç odalı.
Uçada mı?
Hava çok sıcak burada. Allah'ım.
Hmm.
Değişik bir kokusu var biliyor musun?
Evet. Bak.
Burada ama hep koyun yatmış ya.
Yok yok bak. Burada bir şey yatmış bak. Yarasa mı?
Evet. Evet.
Yarasa pisliği mi?
Evet. Boran burada yarasalar var. Demin uçan ya.
İçi koyun pisliği dolu.
Demin uçan yarasaydı herhalde zaten. Elini ver.
Allah Allah. Bu kadar bir şeyin pisliği birikmesi ilginç.
Evet.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Açık mı?
Harika bir yer.
Açık mı?
Muhteşem bir mağara.
İçeride ağaç çikili var ve buraya hiç girmeyin. Sivri dolu. Sivrisinek dolu içeride.
Muhteşem bir yer. Muhteşem. Evet.
Ne kadar yapmışlar ya.
Çok güzel odalar yapmışlar.
Demek ki bir mağaralar. Aman. Adı ne ya? Yarasalar çekmiş orada. Bak ne güzel cep yapmışlar.
Şuna bir şey yapıp silemedim şimdi.
Ne güzel.
Evet.
Canım burası ilginç biliyor musun?
İlginç.
Bir şey buraya tohum taşımış. Bir sürü.
Evet. Bak Boran, karşıda bir mağara var.
He.
Bura komple mağara.